Merhaba arkadaşlar, hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. Bugün bir takipçimizin bize bu siteyi tanıtabilirsiniz diye attığı bir siteyi tanıtacağız. İnceledim ben bu siteyi. Türkçe dil destekli bir yapay zeka aracı. Hoşuma gitti. Arkadaşımızın sizin de hoşunuza gideceğini düşündüğü için bizimle paylaştı. Şimdi o siteyi tanıtacağım size. Eğer abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Şimdi <clears throat> videoya geçelim. Sitemizin adı zekai.co, yani aslında zeka AI burada yapay zeka.co. Böyle bir site açılıyor. Normalde bu şekilde değil. Ben bunu kopyalayayım sizlere. Şöyle yeni gizli pencereden göstereyim ki ilk açılışı ne? Bu şekilde TR, İngilizce, Türkçe, Almanca dil desteği mevcut. <clears throat> Uygulamalar eğitim için diyor, satıcılar için, medya için. Eğitim için sınav soruları üretiyor, ev ödevinizi yapıyor, gramer hatalarını düzeltiyor, test, hikaye ya da kitap gibi projeler yapıyor. Satıcılar için SEO optimizasyonu, açıklama üretimi, reklam metni, sosyal medya gönderisi gibi içerikler üretiyor. Medya için de tasarım ve prototip hazırla, reklam metni, şarkı sözü, şiir ve daha fazlası. Bunu kullanmak için bizim giriş yap diyerek üye olmamız gerekiyor. Hesap oluşturduktan sonra biraz önceki benim sitem, ya benim sayfama döneceksiniz. Burada gösterdiği gibi hem Google Play'de hem App Store'da da mevcut. Ücretli bir site ama hiçbir sitede ne yoktu? Türkçe dil desteği tam olarak yoktu. Ama bu Türkiye'de yapılan bir yapay zeka aracı olduğu için Türkçe dil desteği daha da düzgün çalışıyordur. Paket almak için şöyle tekrardan gizli sekmede bir açayım. Yeni gizli sekme. Paket almak için burada Türkçe diline çevirelim. Fiyatlandırmaya gelip burada alabiliyorsunuz. Bakın fiyatlandırmada da aylık yıllık olarak değişiyor ve size neler yapabildiğini gösteriyor. Aylık 79 TL ile olan ChatGPT altyapısıyla metin işleme, tamamlama, özetleme, çeviri gibi hizmetler sunuyor. Burada görsellerle alakalı hizmetler sunuyor. Aylık 299 lira olan da sınırsız bir şekilde size hizmet sunuyor. Bu da kurumsal firmalar için bu şekilde size hizmetler sunuyor. Yani diyelim ki e-ticaret siteniz var. Burada gördüğünüz gibi özel gizlilik algoritmaları, kullanıcı yönetimi, API entegrasyonu. Bu da böyle siteniz varsa kurumsal bir firmaysanız kullanabilirsiniz. Burada <clears throat> iletişime geçmeniz gerekiyor. Bakın burada partnerler mevcut. OpenAI, ChatGPT'nin üreticisi Microsoft ve Google'la beraber bir partnerlik yapıyorlar, bir işbirliği yapıyorlar. O yüzden bence güvenilir. Sonuçta bakın EasyCode'da var. Mastercard, Visa, Troy'da mevcut. Şimdi burada neler yapabiliyoruz? Chatbot, şurada chatbot'a tıkladığımda tabii ki de benim kredim olmadığı için bana diyecek ki krediye ihtiyacım var. Keşke bunu ücretsiz bir şekilde deneyebilmemiz için de bir fırsat sunsalarmış. Burada ne istersen sor butonu var. Kod yazdırabilirsin diyor. Kodundaki hataları bulabilirsin diyor. Oyun oynayabilirsin diyor. Bakın yenersen küsebilir, dikkat et diyor. Yazar kısmında metinlerinizi tamamlayıp özetleyip çeviri, düzeltme ve ilham alabileceğiniz bir kısım var. Tasarım kısmında da yarat ve düzenle var. Bakın tasarım. Tasarımda da Midjourney ile beraber çalışıyorlar. Ayrıca Midjourney, DALL-E, Stable altyapıları mevcut. Yani siz Midjourney'e gelip İngilizce yazmaktansa buraya Türkçe yazıyorsunuz, yarat diyorsunuz ve size direkt olarak istediğiniz görseli yaratıyor. Düzenli seçeneğimiz var. Burada görseli yükleyince üzerinde değişiklikler yapabiliyoruz anladığım kadarıyla. Burada bir özet kısmımız var. İstatistiklerimiz. Burada sihirbaz seçeneğimiz var. Sihirbazda bir şey yapamıyoruz galiba. Ya da ben üyelik almadığım için yapamıyorum. Bu yardımcı kısmı da sizlere kılavuz oluşturuyor. Tanıtım turu. Tanıtım turunda burada bir kılavuz oluşturucusu, yani ne nerede, ne nerede, nasıl kullanılabilir bunları anlatan bir yardımcı kılavuz oluşturmuşlar. Bu şekilde bir yapay zeka aracı. Umarım sizler için faydalı olmuştur, beğenmişsinizdir. Videoyu bitirmeden önce eğer abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere.